Belli sensin.
Hayır. Mal.
Kaç.
<laughs> Vallahi Emre harbiden değilim.
Abi. Abi.
Gerçekten değilim gerizek. Yok.
<laughs> Kafası.
Evet. O yüzden sana gülesim geldi ya. Mal ben değilim. Emre gerçekten de olsam gerçek söylerdim.
Tamam. Eyvallah.
Ben de görev yapacağım.
Senin işin.
Emre ben değilim.
Benim hiç umurumda değil.
Emre bak görev yapıyorum. Gel yanıma aşağı bak görev yapıyorum.
Bakayım o zaman.
Emre sen görmemen lazım.
Ya o zaman.
Gerizekalı sen bana gösterdin mi sen şeyken?
Tamam.
İmpostor da değilim. Yani bu şey de değilim yani. Allah'ım.
Öyle güldün o yüzden.
Yok oğlum be. Biz impostor olmam lazım da işte olamıyorum ha.
Ya gelme sen. Annem ya biz biliyordum.
Hayır, hayır.
<laughs> Seni gördü.
Yersin. Ben şimdi direkt Gref, gref. Light pick, lazım, light pick, light pick.
Ya şerefsiz. Sırf gören kişiye atıyorsun.
Ama adamın yüzünü hatırlamıyorum.
La kim seni?
Beni gören kim?
Ne bileyim ben. Lea. Lokfo lokfo lokfo. Lan lokfo lokfo oğlum.
<laughs> Olsun olsun.
Lan lokfo lokfo. Lokfo ya. Skip demeyin vallahi öldürürüm hepinizi. Ya oğlum Lea kim gitti ya?
<laughs> Lan kim gitti? <laughs>
Sen var ya sen.
Hangi kim bana Lokfo demişti? Hangisi Lokfo demişti? Onu da öldüreceğim. Hangisi? Light Peak, Light Peak. Ben şimdi sana gitmez miyim? Bekle karşı.
Selamünaleyküm abi. Göremiyorum abi. Uşak yemek ediyorum.
Emre adam var mı lan? İki kişi falan, bir kişi.
İki kişi aynı anda şey burada. Gel like bak yalnız. Gel solda yukarıda yukarıda. Ne yaptın?
Allah'ım ya Rabbim.
Ya ben de görev yapacağım. Öl.
Öldü öldü.
Ben görev yapınca kazanabiliyorum.
Ve Akpan bana bakıyor. Şerefsiz.
Kim?
Oğlum gitsene. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ne oldu?
Ya ikisi birlikte geziyorlar ya. Ben ikisine birlikte dalamıyorum işte ha. Birisine dalsam o görecek, ona dalsam o görecek. Sıkıntı orada oğlum. Ben bunları tek görmem lazım. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Kameradan gördüm seni öldürdüm.
<laughs> Bir kişi kaldı. Allah'ım Emre yerlerini söyle Allah için. Emre, Emre ne olur. Emre adamların yerlerini söylersen çok iyi olur.
Ben görev.
Hadi bakayım. Ben şimdi bunlara... Aha vallahi ben bunu kesesim geldi. De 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 den.
Ben geldim.
De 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 den.
Bir dakika olsun.
23 dakika oldu.
Ben geldim.
Arkadaşlar görüşürüz.